Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülce. Bugün sizlerle bir iç mimarın kullanması gereken programlar üzerine sohbet edeceğiz veya bir iç mimarlık öğrencisinin de diyebiliriz buna. Video çekmeyi acayip özlemişim. Bunu da böyle söylemek istedim. Ben gerçekten hani vlog çekmeyi de seviyorum ama masa başı video çekmeyi, bir şeyler anlatmayı acayip seviyorum. Bir de Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram'da biraz böyle aktif takılmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Beni de takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Konumuz programlar. Ama öncesinde bir şey değinmek istiyorum ki sonra yorumlarda linçlenmeyin. Bugün size biraz daha e, böyle mimarlıkta temel haline gelmiş, klasikleşmiş, ömürlük programlardan bahsedeceğim. Yani yorumlara gelip de aman bu programı mı söyledin demeyin bana. Herkesin bence bilmesi gereken programlar. Herkesin bir konuda kafası çok karışık. Bilgisayar destekli çizim yapmak ve el çizimi yapmak. Şimdi herhangi birisine ben iç mimarım, ben mimarım dediğiniz zaman insanlardan genelde şöyle bir tepki alıyoruz. Aa, senin el çizimin çok iyidir o zaman. Veya işte o hepimizin nefret ettiği, beni çizer misin? İnsanların kafasında, ben de bunu çok fazla yaşadım, böyle bir algı var. İşte bir mimarın el çizimi çok iyi olmalıdır. Bölümü okumak istiyorum ama el çizimim kötü, ne yapacağım? Hepimizin kafasında böyle bir E, korku var. Hani el çizimin yoksa mimarlık yapamam, yapamaz mısın gibi. Eskiden yani bir bilgisayardaki modelleme programları yokken evet el çizimi yapmak çok önemli. Teknoloji çağındayız, bilgisayar kullanabiliyorsak, çok daha profesyonel şeyler çıkarabiliyorsak neden illa el çizimi olması gerekiyor? Yani ben fikren buna karşı. Ben de okula yaklaşık iki sene kadar bir el çizimi evet yaptım ve yetenek sınavıyla girmediğim halde. Fakat zaten teknik çizim dediğimiz plan ve kesit çizme olayında herhangi özel bir el yeteneğine gerek yok. Zaten sizin belirli ekipmanlarınız var. T cetvel, gönye, pergel gibi gibi. Ee, siz bunlarla çizim yapıyorsunuz ve ölçekli bir şekilde çizim yapıyorsunuz. Bunu herkes yapabilir. Yetenek dediğimiz bu el hamuru dediğimiz kısım biraz daha perspektif çizerken veya işte serbest bir modelleme, çizim yaparken devreye giriyor. Çok fazla böyle soruluyordu. İşte bilgisayar destekli çizimim olsa, el çizimim olmasa olur mu diye. O yüzden buna da böyle bir açıklık getirmek istedim sizler için. Peki gelelim hangi programları bilmeliyiz? Önce teknik çizim yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında modelleme yapmamız gerekiyor. Teknik çizim dediğimiz olay, eğer elde çizecekseniz cetvellerinizle ölçülü bir şekilde yaparsınız. Özel bir yetenek gerektirmez. Eğer bilgisayar destekli günümüzdeki gibi bir çizim yapacaksanız en temel yapı taşımız AutoCAD. Okulda ne alırsanız alın, başka bir program da öğrenseniz kesinlikle o programı tamamen kullanabilmeniz için bu yeterli olmayacaktır. Siz ona eve gittiğinizde tekrardan o e, komutu kullanarak bir şeyler çizmiyorsanız, tekrar yapmıyorsanız Bir, maalesef unutacak, çok soruluyor. Bir programı nasıl kullanabilirim? Kesinlikle kendiniz oturup tekrar yapıp videolar izleyip karıştırarak bir şeyler çizmeye çalışarak öğrenebilirsiniz. O zaman bile belki de büyük ihtimalle yüzde yüzünü öğrenemeyeceğiz zaten. En azından işe yarayacak kısmını öğrenebiliriz. Yani çizme ve kesit alma üzerine kullandığımız artık temelleşmiş bir program. İşte işlemcimizin yüksek olması gerekiyor. Neden? Render alırken görüntü kalitesi güzel olsun, çözünürlük güzel olsun. E, AutoCAD biraz daha temelleşmiş bir program olduğu için daha düşük kalitede bilgisayarlarda da AutoCAD kullanabilirsiniz. Çünkü herhangi bir render alma falan e, bir üç boyuta aktarma durumunu pek kullanmıyoruz AutoCAD'de. İki boyutlu çizimler yaptığınız için, herhangi bir render almadığınız için düşük kalitede bilgisayarda da AutoCAD'i daha rahat kullanabilirsiniz. Buradan da şuna bağlayacağım. E, bana işte bazen bu bölümü isteyen arkadaşlar şey soruyor. İşte ben neyle başlamalıyım? Hani yavaş yavaş üniversiteye hazırlık yapmak istiyorum. Hangi programla başlamalıyım diyorsunuz. Daha çok derslerinize odaklanın diyorum ama eğer dilerseniz, yani süper bir render alabilecek bilgisayarınız olmasa da birazcık AutoCAD indirip böyle kurcalayabilirsiniz. Geldik modellemeye. Şimdi AutoCAD'den teknik çizimimizi yaptık. Birazdan modelleme yapacağız. Ne yapmamız gerekiyor? Hangi programı kullanmamız gerekiyor? Şimdi aslında modelleme yapabileceğimiz, render alabileceğimiz çeşitli programlar mevcut. Modellemede birinci önerim sizlere SketchUp. Başlangıç seviyesi için bence çok güzel, pratik bir program. Bazı insanlar SketchUp'tan nefret ediyor. E, görüntü kalitesi, render kalitesi çok iyi olmadığı için. Açıkçası ben SketchUp'ı seviyorum. Kullanımı çok pratik. Hızlı bir modelleme yapmanız gerekiyorsa veya basit bir şeyi böyle bir ne bileyim kritik alırken falan modellemeniz gerekiyorsa, acil bir işiniz varsa SketchUp inanılmaz pratik bir program. Yani aslında her şeyi render kalitesine göre yargılamaktansa biraz işinizin neye bağlı olduğuna göre düşünürseniz daha iyi olur. Yani çok detaylı, güzel jüriye çıkacaksanız Max kullanın. Acil bir şey modelleyip e, ne bileyim kritiğe yetiştirecekseniz SketchUp kullanın mesela bence. Diğer programlarda sadece İngilizce bir yazı varken SketchUp'ta kenarlarında minik resimler var. İşte çizgi çizmek için bir kalem var mesela falan. Bir silginin yanında silgi resmi var. Biraz daha böyle neyin ne olduğunu çabuk kavruyorsunuz diğer programlara nazaran. O yüzden başlangıç için modelleme programında SketchUp'ı öneriyorum. Bir de bunun render'ını almamız gerekiyor. E, SketchUp'ta o yüzden ekstradan bir render motoru kullanmanız lazım. O yüzden bilmemiz gereken üçüncü program, yani parantez içinde render almamız için gereken programlardan birisi Lumion. Derslerine falan da F G A mimarlıktan erişimi kolay.
Hem de SketchUp'la çok rahat entegre edebiliyorsunuz. SketchUp'tan bir modelleme yapıp Lumion'dan pratik bir render alarak işinizi görebilirsiniz. Lumion'un şöyle bir güzelliği var. Öğrenciler için ücretsiz, öğrenciliğiniz süresince her yıl yenileyebiliyorsunuz. Ee, ücretsiz olarak deneme sürümünde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca gerçekten çalışanları çok ilgili, çok sıcak. Ben çok seviyorum e, zaten. Bir sonraki programımız üç D Max. Bakarsak son derece detaylı ve ayrıntılı bir program. E, ve öğrenmesi özellikle SketchUp'a göre çok daha zor bir program diye düşünüyorum. Ama sonucu gerçekten çok güzel. Herkes tarafından aranan, istenen bir program. Yani SketchUp'tansa birçok kişi üç D Max kullanabilen insanları tercih ediyor. Bilginiz olsun. Ama ilk defa program kullanacaksanız, bir modelleme yapacaksanız direkt Max'le başlamak belki bir tık daha sizi zorlayabilir. Diğer önerim ise yine bir render motoru olarak vray. E, genelde zaten üç D Max kullanan insanlar renderlarını vray ile alıyor. E, vray indirirseniz bir tık daha renderlarınız gerçekçi olacaktır. O yüzden onu da indirmenizi tavsiye ediyorum. Yani Lumion'un bir tık daha ilerletilmiş versiyonu, daha farklı versiyonu. E, o yüzden üzerine çok konuşacak bir şey bulamıyorum. Son olarak Blender'dan bahsetmek istiyorum. Blender'ın en güzel yanı indirmesi inanılmaz basit, tamamen ücretsiz. Öyle bir deneme sürümü indireyim sonra bitti bir daha indireyim falan gibi e, işlerle hiç uğraşmıyorsunuz. Tamamen ücretsiz, boyutu çok küçük ve envai çeşit şey yapabiliyorsunuz. Ayrıca yanlış hatırlamıyorsam Türkçesi de vardı. Ama benim size tavsiyem İngilizce olarak kurulumunu yapın. Çünkü Türkçesinde e, çevirisinden dolayı herhalde böyle bazı şeyler, bazı komutlar çok yarım yamalak. O yüzden ben İngilizcesini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Böyle animasyon yapan, e, ne bileyim karakter modelleyen insanlar falan Blender kullanıyor. Ama ben mimari renderlarına, mimari şeylerine de baktım. Özellikleri falan bence güzel. Blender'da öğrenebilirsiniz. E, ben daha önce böyle bir karakter modelleme şeyleri için bir dönem kullanmıştım. Gerçekten güzel. Blender biraz daha böyle çok yaygın değil şu anda bence bizim ülkemizde. Özellikle çok arananlar listesinde ben Blender görmüyorum. Ama eğer kullanabiliyorsanız da gerçekten güzel işler çıkartabilirsiniz. Blender'da bir şey modelledik, bir mekan modelledik. Render'ını nereden alacağız? Şöyle söyleyeyim. Blender'ın içindeki render motoru eğer yeni başlayanlardansanız oldukça uygun. Yani ben de birkaç kere kullanmıştım. Gerçekten de öyle abes kötü bir sonuç vermiyor. Blender'ın içindeki kendi render motorunu kullanarak renderlarınızı alabilirsiniz. Çeşitli çeşitli animasyonlar, görsel efektler, karakterler yapabilirsiniz Blender aracılığıyla. Biraz daha yeni gelişmekte olan bir program diyebilirim. Söylemek istediklerim bu kadar. AutoCAD, SketchUp, Lumion, üç D Max, vray ve Blender. altı tane program önerdim sizlere. Başlangıç seviyesinde olan arkadaşlara da kesinlikle SketchUp ve AutoCAD'le başlamalarını öneriyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Birazcık el çizimi konusuna da değindik. Onlar eskide kaldı dedik. Şöyle günün bir özetini yapayım sizlere. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abes bir şey görünüyor mu? Kanalıma hoş geldiniz. Herkese böyle tamam. Teknolojiyle birlikte. Of, beşinci başlayışım. Çok konuştuğum için kendime gıcık oldum ve bir daha başlatıyorum. Beşinci başlayışım bu sefer olacak. Ah, altıncı başlayışım. Burada acayip sıkıştım şu anda yer olarak yani. Artık olacak yani, inanıyorum. Olmadı.